Bu da sancılanan bir at. Arka ayaklarını bu şekle getirmesi. Şu anda yemlik ve sulukla uğraşıyor ama yemlik ve sulukla uğraşması kendi kendine zaman geçiriyor. Şu anda bu duruş tam olarak sancı duruşu.
Varsa piyadit getir. Piyaditi biliyorsun değil mi? Onu da getir.
Evet, yeri de kazımaya başladı. Mide ya da bağırsaktan olup olmadığını stetoskopla dinleyerek anlayacağız. Evet, şu anda sancının hemen hemen her şeyini gösteriyor. Yeri kazıması, arka bacakları arkaya doğru ittirmesi ve bir şey yeme içmemesine rağmen yiyor içiyormuş gibi uğraşması sancının evrelerini gösteriyor. Vücut sıcaklığı normal. Kulakları aralarda yana yatırıyor. Genelde dik olması lazım. Kulaklarını yana yatırması da sancının belirtilerinden bir tanesi. Şu duruş. Evet, genelde bunu midede asit olduğunda, ülser olduğunda ya da bağırsakta bir kurt olduğunda bu davranışı sergileyebiliyor atlar. Aralarda kuyruğu kaldırması, işeme pozisyonu alması, işememesi, yere yattığında debelenmesi, bağırsağında ya da midesinde tıkanan, problem olan yerin ağrısını geçirmeye çalışıyor kendi kendine. O karnına dönüp bakması da sancının evrelerinden bir tanesi.